Evet, power. Oo. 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 Turbomuz da var. Ben paraşüte niye bakmadım? Bir saniye. Turbo otomatik nişan. Bakalım kaç dedektif buna ihlal yok diyecek. Bakın şimdi. Turbo var. Otomatik nişan var. Röntgen de vardır. Bak farkına vardı bunlar. Evet arkadaşlar. Buna da ihlal yok diyen çıkacak bakın. Hep PUBG'ye kızıyoruz ama insanlar da karaktersiz. Çok fazla karaktersiz insan var maalesef. Hop. Evet, hile bunu nasıl yapıyor? Burada her noktanın bir koordinatı var. Hile sunucuya diyor ki ben şu an şu koordinattayım diyor. Haliyle sunucu da mecburen bunu o koordinatta varsayıyor. Bakın burada gösteriyor koordinatını. Evet. Yazık olmuş bu çara. Neden? Çünkü muhtemel şu an bunun başında şu oyunu oynayan kişi bunu parayla sattı bu arkadaşa. Ondan sonra hesabını çaldı. Şimdi de banlatıyor. Yazık.
Arkadaşlar, çocuklar, ne hile kullanın ne de hile satanlara sakın ha sakın itimat etmeyin. Çünkü bunlar alçak insanlar. İster çocuk ister büyük. Hepsi alçak. Yani hile satıp sonra sattıkları insanların hesaplarını çalıp banlatıyorlar. Sonra yeniden hile satıyorlar. Ve bu süreç hiç durmuyor. Şimdi bu çarın sahibi yeni bir hesap açmıştır. Emin olun. Ve yine bu vatandaştan bu hileyi satın alacaktır. %70, %80 böyle. Diyecektir ya banlandı hesabım bilmem ne. Görmeye, bu da ona diyecek ki belli etmişsindir. Belli etmeyecektin. Çünkü bu çarın, karakterin sahibi şu anda bunu yaptığından hiç haberi yoktur. Ancak geçmişi görebilir, bakabilirse. Mesela sistem bunu otomatik banlaması çok kolay. Bizim önümüze düşmesindense bakın bir insan şu pozisyonda gezemez. Bakacak şu koordinatlarda şu kadar zaman bulunup da kill alan, şu koordinattan şu koordinata şu kadar zamanda giden gidiyor ise otomatik olarak banla. Sonuçta sunucuya gidiyor bunun bulunduğu konum veriler. Bunu bir değerlendirecek. O an değerlendirmesin. O sunucu meşgulse bir tane sunucuya göndersin. Yani bir sunucuyu, iki sunucuyu bu tür pozisyon değerlendirme için kullanıp oyun sunucusunu meşgul etmeden bir insan şu pozisyonda bu kadar yer gezme şansı var mı oyunda? Yok. Bakın attığı her adım, yaptığı her hareket sunucuya gittiği için biz izleyebiliyoruz şu an. Yaptıkları kaydedildiği için.
Bak burada şey yok, yüksek zıplamayı unutmuşlar. Nerede? Bak şu insanlara yazık. Burada insanlara yazık. Şimdi bunun içine rank kasanlar olsa PUBG. Ne yaptı PUBG şu an? 5 mücadele puanı verdi. 5-5. Bu adam eksi 37 ise ne olacak? Eksi 27 ise ne olacak? Ben PUBG'nin yerinde olsam eksi puan vermem. 0 puan veririm. Rankların, level'ların ise şeylerini yükseltirim. Puanlarını. Atıyorum 5000'de mi? Atıyorum 4200'de mi as olacak? Onu yapacaksın 5200. 6000 ya da. Eksi olmayacak bu işte. Çünkü PUBG aşırı rekabetçilik yapıyor. Bundan para kazanmak için. Rekabeti aşırı koşullandırıyor. Bunun karşılığında da gelir elde etme durumu doğuyor. Şimdi kızıştıkça ortalık insanlar daha çok para harcamaya falan yöneliyor veya gösterişe. Eksi puan olayını kaldırması gerekiyor. Bu kadar basit. Şimdi rank kasan şundaki insan rank kasıyor. Buna öldü. Ne kadar sinirlendiğini PUBG tahmin edebiliyor mu? Oyunu silecek kadar sinirlenebileceğini biliyor mu? Hayır. Biliyor ama işine gelmiyor. Şimdi bunu gönderdik. Bak yükseğe zıplama seçeneği varmış. Ama bende çıkmadı. Şimdi bakın buna. Gördünüz mü? İhlal yok diyor. Bunlar da böyle dedektif. Sürekli söylüyorum. %85'in altına düşen, yani şu 85'in altına düşene ben de olsam fark etmiyor.
Şu hediyeleri vermeyeceksin. Çıksın %85'in üstüne. Tamam, %85 biraz acımasız mı oldu? Çünkü PUBG'nin de yanlışları var. Bakın burada benim 89 değil. Dün 91'di. Bugün yine 90-91 olacak. Fakat sorun şu. Ben 10 tane ihlal buluyorum. Bunun 9 tanesi %100 hile. Misal. Toplamda diyorum. Bakıyorsun PUBG ihlal yok demiş. Koydum. Videolarda var. Ondan dolayı da bu düşüyor. Ha, o yüzden %85 demeyelim de atıyorum. %84, %82. %82'nin altına düşeni ne? Şunu vermeyeceksin. TP de vermeyeceksin. Ciddiye alsın. Almıyorsa paşa gönlü bilir. Ya buna ihlal yok diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Şu kadar insan ihlal yok demiş. Bu adam havada uçuyor. Röntgeni var. Otomatik röntgeni yok. İhtiyacı yok çünkü. Röntgen işaretlemişler ama gökyüzünde sıktığı zaman kim görünürse ona zaten otomatik gidiyor. Otomatik nişan var. Turbo var. Yüksek zıplama var. Gökyüzünde gezme var. Bak bu kadar kişi ihlal yok demiş. İşte bu dedektifler izlemeden bunu yaptığını ispatlamış oluyor. Bu kişilere %82'nin altına düşene kesinlikle ne TP ne hediye vermeyeceksin. PUBG kendi kararlarında tutarlı olsun. %85'in altına düşene vermeyecek. Bu kadar basit. Bu durumun başka çözümü yok. Şu da bir ihlal bana göre. Yani bu videoyu izlemeden ihlal yok demek de nedir? Bir ihlaldir. Yani bu kişi de ihlalde bulunmuş oluyor. Sırf hediye için bilmem ne için sahtekarlığa başvurmuş oluyor. Bunu ben anlıyorum. Grafiklerden de anlaşılıyor görüldüğü gibi. PUBG de anlıyor. O zaman bir önlem alması, yani önlem alması gerekiyor. Yapacak bir şey yok.